öğretmenim biraz projemini yaptımdan bahsetmek istiyorum. Ayağını babama yaptırdım, yuvarlakını kestirdim, küçük tahtaları yapıştırdım, boyadım içini, şuralarda plastikten yaptım. Birinci soru için çarkımızı çevirelim. Kutuların başına geçen Mehmet sırasıyla kutuları üzerinde 8, 12, 16, 20, 25, 28, 33 yazılı kartları attığına göre kaç lamba yanar? Yukarıdaki kutuların içine üzerinde sayılar yazılı kartlar atılacaktır. Oluşan örüntüyü bozan sayıların bulunduğu kutuya ait lambalar yanmamakta. Örüntüye ait sayıların bulunduğu kutulara ait lambalar ise yanmaktadır. Kendi kutuları çizelim. Sayılarımızı yazalım. 8

Biz ilk önce normal örüntümüzü yazalım. 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Hepsi dörder dörder ilerliyor. Ama burada 20 bir 4 eklediğinde 24 olacaktı. Bu 5 eklediği için 25 etmiş. O yüzden bu, bu sayı örüntüyü bozmuş. Bunu eliyoruz. 28'e 4 ekleyecektik. Ama 5 eklediği için 33 olmuş. Bu, bu cevabı da ediyoruz. 2 lamba yanmamakta 5 lamba yanmaktadır. İkinci soru için çarkı çevirelim. Beşinci soru. Önce tahtamızı silelim. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin değeri altının küpünün değerinden daha büyüktür? İlk önce 6'nın küpünü bulalım. 6 alt kere 6, 36. 36 çarpı 6. 6 alt, alt kere 6, 36, 6 alıyoruz. 6 kere 3, 18. 3 elde 21. A'ya bakalım. 12'nin karesi. 2 tane 12'yi çarpalım. 2 kere 4, 2 kere 1, 2. 2 kere 1, 2. 1 kere 1, 1. 4, 1. 144, 216'dan büyük olmadığı için bu cevabımızı eliyoruz. B'ye bakalım. 14'ün karesi. 2 tane 14'ü çarpıyoruz. 4 kere 4, 16. 16'nın altı elde var. 1 4 kere bir, 4 elde var 1 5 4 kere bir, 4 Bir kere 1 1 6 9 1 196 116'dan büyük olmadığı için bu cevabımızı da C'ye bakalım. 16'nın karesi. 2 tane 16'yı çarpalım. 6 kere 6 36'nın altı elde var 3. 6 kere 1 6 elde var 3 9 6 kere 1 6 1 kere 1 1 6 indirdik 9 artı aldık 15'in 5'i e. elde var 1 1'e 1 eklersek 2 256 256 216'dan büyük ama yine diğer, Yine de diğer cevabımıza da bakalım. 5'in küpü. 5 kere 5 25 25 çarpı 5 5 kere 5 25 elde var 2 5 kere 2 10 elde var 2 12 cevabımız C oluyor Aklımızı siliyoruz Üçüncü soru için şarkımızı çevirelim. çözmüştür. 14 Sorumuzu okuyalım. Buna göre Ebru annesinin bıraktığı nottaki işlemi yaparsa bulacağı sonuç aşağıdakilerden hangisi olur? Annesi Ebru'nun resim dersinde çizdiği resmin bazı yerlerine sayılar yazmış ve buraya aşağıdaki notu bırakmıştır. Resimdeki evin üzerinde yazan sayı haricindeki tüm sayıları topla ve çıkan sonucu evin üzerindeki sayıyla çarp. Evin üzerindeki sayı hariç bütün sayıları toplayalım. 129 85 47 Artık 5, 14, 14'e 7 eklersek 21 e e elde var 2. 8'e 2, 2 eklersek 10, 10'a 4 eklersek 14 elde var 2. 16'ın altısı elde var 1. 1'e 1, e 1 e eklersek 2. 261 çıktı. Soruda evin üzerindeki sayı ile çarp çıkan ile. Çıkan sonucumuz 261. 342 ile 261 çarpıyoruz. 2 kere 1, 2, 4 kere 1, 4, 3 kere 1, 3. 6 kere 2, 12'nin ikisi elde var. 1, 6 kere 4, 24 elde var. 1, 25'in 5'i elde var. 2, 6 kere 3, 18 elde var. 2, 20

Diğer soru için çarkımızı çevirelim. 14'ü çözdük. İkinci soru. İkinci sorumuzu yapalım. İlk önce tahtamızı silelim. Buna göre ikinci gün sonunda pazarcının elinde kaç kilogram elma kalmıştır? Bir pazarcı elinde bulunan 750 kilogram elmanın ilk gün yüzde kırkını. önce 750'nin yüzde kırkını bulalım. 850 yüze bölünmez. 75 ile 4'ü çarpalım. 5 kere 4. 20'nin 0 elde var 2. 7 kere 4. 28 elde var 2. 30. 2 sıfırımız var. 2 sıfır ekliyoruz. 30 bini yüze bölüyoruz. Sıfırları siliyoruz. 300. Sorunun devamını okuyoruz. İkinci gün geriye kalan elmaların yüzde otuzunu satıyor. İkinci gün geriye kalan dediği için 750'den 300 çıkarıyoruz. Tahtamızı silin ilk önce. 750'den 300'ü e çıkarıyoruz. 0, 5 4. 450 kaldı. Sorunun devamında %30'unu satıyor. 450'nin %30'unu buluyoruz. 450'yi %100'e bölünmediği için 30'la çarpıyoruz. 5 ile 3 çarparsak 5 kere 3 15'in 5'i elde var 1 4 kere 3 12 elde var 1 13 135 2 sıfır var ekledik 13.500'ü 100'e bölüyoruz 2 sıfırı siliyoruz 135 çıktı sonra da Buna göre ikinci gün sonunda pazarcının elinde kaç kilogram elma kalmıştır? 300 300'le 135'i topluyoruz. 435. G Elinde kaç kilogram elma kalmıştır diyor. 750'den 435 çıkarıyoruz. 10'dan 5 çıktı 5. 4'ten 3 çıktı 1. 7'den 4 çıktı 3. Cevabımız 315 çıktı. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.